Van'ın başka ziyaretçileri de vardı. Beşiktaş'ın çarşısı Van'a güneşi götürdü. Önce maçı izlediler, sonra yardımları dağıttılar.
Böyle başladı İnönü'de altmış beşinci dakikada. Böyle bitti Van'da Erciş'te.
Her şeyi getirdik. İlk önce insanların sıcaklığını getirdik. Yani cepten değil ama candan getirdik.
Tuttular getirdiler güneşi Van için, Vanlılar için. Onlar üşümesin diye üşüdüler. İşaret fişeğini üşüyerek yaktılar. İnönü'deki derbinin altmış beşinci dakikasında soyundular. Türkiye fişeği gördü, yardım yağdırdı. O yardımlar İnönü'de toplandı ve dün yola çıkıldı. İstikamet altmış beşti, Van yani. Gidildi.
Gece dağıtım yaptık biraz. Çünkü sağ elin verdiğini sol el görmesin dedik. Dün akşam hep beraber maçı seyrettik. Maçta da bayağı güzel oldu. Sonu da güzel oldu.
Maçı Kızılay Yemekhane çadırında izlediler Ercişlilerle birlikte. İlk yarı bir sıfır bitti. Haliyle halay çekildi. iki sıfır öndeydi Beşiktaş. Sonra bir haller oldu. Maç iki ikiye geldi. Suratlar asıldı. doksan artı üçte Quaresma son sözü söyledi. Asmayın suratınızı dedi. Erciş çadırındakiler de işte böyle sevindi.
Hangi takımlıydı?
Beşiktaşlı.
Hadi.
Dün ben maçını izledik. Son dakikaya kadar da Kartal gol gol diye bağırdı.
Gece başlayıp maçla ara verdikleri dağıtıma sabah kaldıkları yerden devam ettiler.
Çarşı grubu Van üşüyor dedi ve harekete geçti. İşte Galatasaray maçında açılan bu pankartı hatırlarsınız. Pankart şimdi Van'da, hemen arkasında da bir tır dolusu yardım var. Montun yok muydu senin Erdem?
Yok.
Yok, yok muydu babaannesi?
Yoktu. Allah razı olsun. Yani Beşiktaş'tan.
Allah'a ısmarladık çocuk dedi biri. Ve kamerada kayıtta yok ama devam etti. Umudun tükenirse gökyüzüne bak. Karanlığın ardından güneş doğacak.
Şarkılar söyleyecek o gün çocuklar. Yarınlar bugünden güzel olacak.